Bilirsin, sır delisin. Ben tam olanı yemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün eve gitme challenge yapıyoruz. Şurada bir korona gördüm.
Sen de yürüyorsun, yürümesene o zaman.
Gel.
Ben senden uzaklaşmak için yürüyorum.
Bazı salaklar falan puzzle yapmak çok zor çünkü bu tarafı değil yani, şu an gördüğünüz yer kimse yok. Mis gibi. Martılara bak, çıldıracaklar, bak atıyorum bir dakika. Ölmek için de güzel bir gün gençler. Bugün de ölmedik. Ben Samet Özcan. Bu videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. 2020 tam bir filme döndü. Filme döndüğü için de gözlüklerimi tak, manzaraya karşı durdum, izliyorum. İzlerken birazcık kilo almış olabilir. 3-4 gündür evin içindeyim, çıkmıyorum. Habire geliyor yemekler, pizzalar, mizalar, her şeyi yiyorum. Pat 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 geliyor yemek. Buf. Şu an evime döndüm ve uçakla döndüm. Havaalanında 3.30 falan attım. Acaba bir şey olacak mı, bir şey olacak mı? Çünkü düşünsene, bütün dünyadan insanlar geliyor, aynı yere geliyor. Biri ağzıma yapsa yokum bir daha. Çok ilginç ve komik anlar yaşadık. Gözüm yamuk yalnız ha. Yamuktur ha. Hadi o anları izlemeye gidelim. Anahtar kapıyı açmıyormuş bile.
Evet.
Sen şunu alsana. Şunları alayım şuradan.
Ay tak çıkar.
Nasıl bir maske bu ya? Bunun içinde nefes almak lazım. Evet arkadaşlar, bugün eve gitme challenge yapıyoruz. Bakalım eve gidebilecek miyiz?
Bir defa taktık. Şunu.
Dedim.
Ben bakayım mı sana? Sen diğer ikisini seçsin ama. Elinle şeye dokundun, çok şey yapma. İnsanlar <laughs> maske takmışlar.
Bak şimdi maskeye bak.
Evet.
Çekince geliyor.
Bizimkinde şey var ya şu. Burada çöp var.
Sence bu bizi koruyor mu?
Bence bir yere dokunmaman daha önemli. Sen de yürüyorsun, yürümesene o zaman.
Gel. Gel.
Ben senden uzaklaşmak için yürüyorum.
Gençler, bizim maskemizde özel bir şey var. Burasında demir var. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyor mu o demir?
Demir görünmüyor da yani bir şey var işte.
Bu buradan yukarıdan hava girmesini engelliyor. Muhteşem bir şey. M3 maskemiz var bizim.
Burası boş, burada oturalım. Öyle bir kolonya bastım ki bu mendilin içine.
Sen ona kolonya bastığın için kokuyor.
Evet.
Gençler, Nisa şöyle bir şey yapmış. Uçağa kolonya sokmak yasak diye her ıslak mendile kolonya sıkmış. 10 dakikada böyle seni boşuna.
Ama mantıklı. Her şey sağlık için.
Gençler, ben bu levelde kalmak istiyorum. Hayat her gün daha zor bir levele çıkıyor. Bu level ideal. Bir üst levele çıkmak istemiyorum. Bölümü tekrar oynamak istiyorum.
<laughs> Yani.
Twitter'da biri yazmış, şey diyor. Bunu koyayım, bu ne diyor. Her ay yeni level geliyor diyor. <laughs> Ben aynı levelde kalmak istiyorum.
Ay, biri şey yazmış. Doğduğumuz zaman dünyada sezon finaline denk geldi. <laughs> Şimdi elinde kuru kalması gerekiyormuş sonrasında iyice.
Kafayı yedim şu an. Doğru söylüyorsun. 3M Nisa, seni bu maskeyle ciddiye alamıyorum ama <laughs> kolonya bastım.
<laughs> Eser gibi. Tamam.
Uçaktakileri bayıltmak için.
Seçim yap. Bunlardan biri biber eksik, birinin salamı fazla.
Ben tam olanı yemek istiyorum.
O kadar güzel oldu ki.
Maskeyi altına mı alayım, böyle mi?
Mecbur yani. Maskeyle yemeği planlamıyorsun herhalde. Daha dur, yeni yedin. Lütfen dikkat. Daha bir tadını al, şova gerek yok.
Pegasus.
Merhum var gibiyiz.
Ya.
Islak mendil kullanıyor dakikada bir. Biz bir şey söyleyeyim mi? Üçlü olarak şeyiz herhalde. <laughs> Hijyen makinesi. Bir elinle öbür tarafa değiyorsa tamam, ellerini sonra silmen lazım. Uçakta yarın gel işe başla.
Komik mi? Komik.
Komikti bence. Çıldırıyorum Nisa. Hayatımda ilk defa uçak falan görüyorum. Nisa sanki şurada bir korona gördüm bak. Nisa'nın korona bıraktığı yerleri siliyorum. Bundan sonra oturan buraya yaşarım. Haberlerde falan anlatıyorlar böyle işte ellerinizi böyle yıkayın, 20 saniyenin altında ellerinizi yıkamayın, iyice yıkayın, sabunlayın falan. Leonardo DiCaprio yıllar önceden zaten bu olayı çözmüş. Ellerini öyle bir yıkamış ki bir daha yani teknik meknik gerek yok. Siliyor, siliyor. Adamın surata bak, elleri koparacak. Bak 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 bak. Sanki hipo sürmüş eline deterjan. Hadi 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 hadi. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Robert Downey Jr. gibiyim yemin ederim. Zengin milyoner gözlüğü. Amerika'da bir tane sağlık bakanı açıklama yapıyor, tamam mı? Koronaya karşı nasıl önlem alacağız diye. Bugünden itibaren yüzünüze dokunmamaya özen gösterin. Çünkü virüsler genellikle ağzınız, burnunuz veya gözlerinize dokunma yoluyla bulaşır.
Mouth, nose or eyes.
Ve <laughs> sessiz olun, yemin ediyorum böyle bir rezillik olabilir mi ya? Dünyada koronavirüsü yayılmış. Her tarafta korona falan var. Nerede yaşamak ister diye düşündüm. Hani insanlar normalde en güvenli yere tercih eder yaşamak için. Ben İtalya'yı tercih ederdim. Çünkü adamlar mükemmel yaşıyor. Böyle karantinaya gireceksek girelim baba. Düşünsenize karantina var. Balkona çıkıyorsunuz, müzik yapıyorsunuz. Birisi balkona piyanosunu götürüyor, piyano çalıyor, diğerleri eşlik ediyor. Ve o an enstrüman çalıyorsanız çok şanslısınız. Çünkü bugüne kadar hiç konser vermediniz veya bir yerlerde sahne almadınız. Çık baba balkona. Al gitarını eline. Tak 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 tak. Belki balkondan bile ünlü olabilirsiniz. Düşünsenize bugüne kadar hiçbir şey yapmamışsın ama balkona çıktın, 2-3 şarkı çaldın. Çok güzel şarkılar çaldın. Herkes seni çekti. Instagram'da, sosyal medyada yayıldı. İtalya'da ev hapsinde mahkum kalanlardan bir tanesi Türkmüş ve arkadaşı gitar çalıyormuş balkonda. Tabii İtalyanca çalıyor, arkadaşı İtalyan. Ve ona <laughs> Fenerbahçe marşını öğretmiş. Adam küfür ediyor ama hayatımda bu kadar tatlı küfür eden birini görmedim. Bakın izleyelim.
Fenerbahçe. Ananam Galatasaray, ananam Galatasaray, ananam Galatasaray, ananam Galatasaray.
Tebrik ediyoruz. Takımlara küfür ettiğim yok ama yani hoşuma gitti yani. Mesela orada Beşiktaş dese de olurdu benim için. Bak Fenerbahçe, ananın amı Fenerbahçe dese de olurdu. Fark etmez. Ben Fenerbahçeliyim ama kimin küfür ettiği önemli değil. Adam çok güzel küfür ediyor yani. Eğer hani haftaya bizde de karantina altına alınma olayı olursa balkonlara çıkacağız. Hazır olun. Sizden bir şey rica ediyorum. Bu ricamı kırmayın. Gerçekten hepimiz beraber bu şarkıyı son bir kez dinleyelim, ezberleyelim. Balkonlarda orada olacağız. Hadi gelsin o şarkı. Bilirsin.
Yolunda hadi bastır. Buluruz ikimiz bilirsin zır deliyiz biz. Evet gençler, bu şarkıyı son bir kez ezberleyin. Balkonlarda yerimizi alacağız. Alacağız, alacağız. Bu videonun sorusunu soruyorum. Her videoda bir soru sormaya karar verdim. Bu videonun sorusu da eğer hayatınız bir kitap olsaydı hangi kitap olurdu? Aşağı yorumlara yazın ve kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Şu an sahil kıyısındayım. Görüyorsunuz şuramda deniz var. Denizi görebiliyorsanız. Arkamda da dükkanlar var. Kapalılar çoğu. Kapalı olmayanların yarısından fazlası da boş. Kimse yok. Mis gibi güzelim mekan. Boşaltılmış, sandalyeleri çekmiş. Masa atmışlar bu tarafa. Öyle bir şey olabilir mi ya? Resmen film sahnesi yaşıyoruz. Çok heyecanlı. Bence birazcık heyecanlılığı var. Ölmemeye çalışıyorsun falan yani. Aksiyon geldi. Ah. Gençler ben bu şehirde doğdum, büyüdüm ve gerçekten şöyle bir şey var. Aranızda Los Angeles'a gidenler bilir, gitmeyenler de bilir çünkü filmlerde görmüşsünüzdür. Bizim buradaki sahil Los Angeles sahilleri gibi. Eğer bir gün tamamen bu vlogtan bağımsız bir vlog çekersem görürsünüz zaten. İnanılmaz bir sahili var gençler. Bu tarafı değil yani şu an gördüğünüz yerleri bizim evin sahili. Evime 5 dakika bir mesafe. Başka bir sahildeyiz. Ah. Size demek istediğim buydu işte. Ve burada palmiye ağaçları var. Ben size diyeyim 5 metre, siz deyin 6 metre. Şu palmiye ağacı. Ben bayağı yüksek bir şeyin üstündeyim. O benden daha da yüksek. Aynı Los Angeles'taki gibi. Gerçekten çok benziyor. Bir yol düşünün. Bir tarafında böyle şerit gibi çıkıyor. Diğer tarafında şerit gibi çıkıyor. Siz ortasından gidiyorsunuz falan. Bayağı iyi. Gençler bak şimdi ekmek atacağım. Martılara bak, çıldıracaklar. Bak atıyorum bir dakika. Babam görünüyor mu? Bak. Bak havada kaptı. Çıldırma. Oha oha oha. Bayağı büyük bir şey attım oraya bak. Bak bak. Ne? Sen de mi oynayacaksın? Ha? Ha? Yerim seni ya. Bazı salaklar falan diyor ki köpeklerden, hayvanlardan korona bulaşıyor. Yaklaşmayın. Öyle diyenleri dinlemeyin. Hepsi köpeklerden bir şey bulaşmaz. Emin olun sizden daha temizdir. Pati ver bana. Aferin lan. Aferin. Lan köpeğe bak, anladı. Kum da sıcak tabii, hoşuna gitti. Yine bu olaylardan bağımsız bir lavaboya gidip geliyorum. İşemem lazım. Yemin ederim 8 yaşındaki Cedric gibiyim ya. Cedric'in de bir videosunu gördüm geçenlerde, bayıldım zaten.
Gece gündüz odamda derslerime çalışıp duruyorum baba ama hiçbir şey aklımda kalmıyor. Bir kez daha ders çalışacağım ama hiçbir garanti veremem. Matematiğin kafamdan silinmesi bir saat bile sürmüyor. Kafamı çok küçük yaratmışsınız. Bu yüzden çok çalıştığımda aşırı
Kafamı çok küçük yaratmışsınız çatısında kafamı.
Çok iyi değil mi? Bilmiyorum, işerken aklıma bu geldi. Ve şu an tatil. Tam da sınav dönemine denk geliyordu. Spider-Man bu durumu şöyle özetlemiş. Öğrenciler, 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 sınavlar geliyor, sınav, korona! Korona kordu! Bu haftalarda artık Türk dizileri durduruldu, çıkmayacak, işte ligler durduruldu, hiçbir şey yayınlanmayacak. Ama Survivor devam ediyor. Çünkü adaya virüs gitmiyor herhalde. Tek bulaşmayan yer orası. <laughs> Survivor'da olmak vardı şu an. Kenan Işık'ı düşündüm. Kenan Işık biliyorsunuz ki eskiden Kim Milyoner Olmak İstersiniz'i sunuyordu. Adam şu an komada. Adam komadan çıktığını düşünelim. Adama ilk neyi anlatacağız abi? Ne anlatacağız? <laughs> Nereden başlayacağız? <laughs> Düşünsenize sizi dondurmuşlar veya herhangi bir dünyada 1-2 sene yoksunuz. Ondan sonra uyanıyorsunuz. Ne anlatacaklar size? Boynunuzu büküp oturacaksınız. Kendinize bir hobi edinin ve 3 hafta boyunca hobiyi gerçekleştirin. Belki hobide başarılı olacaksınız. Gençler, biz 3 hafta boyunca sıkılacağımızı düşündüğümüz için bir puzzle bitirmeye karar verdik. Şimdi size o puzzle'ı göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Hafta çok uzun, film izleyerek geçmez. Mesela biz bu puzzle'ı tamamlamayı seçtik. Puzzle yapmak çok zor çünkü parçaları çok küçük ve hani binlik, 2000'lik diye ayrılıyor böyle. Puzzle'lar nasıl yapılıyor? İlk önce renk tonlarına göre bardaklara ayırıyorsunuz. Ondan sonra yapmaya başlıyorsunuz. Benim kardeşim çok puzzle yaptığı için size diğer yaptığı puzzle'ları göstereceğim şimdi. Evin diğer köşelerinde. Siz de hobi olarak gidin bir tane puzzle alın kapanmadan önce. Puzzle yapın. Bakın şöyle bir puzzle, bu nasıl? Bunu kardeşim yapmıştı. Şu an sarı ışıkta bu firmanın diğer puzzle'larını gösteriyor. Şu puzzle çok güzelmiş. Atatürk'te olan bayağı güzelmiş. Renkleri falan da ilginç. Aslında kolaydır bunu yapması. Çünkü renk tonlarına göre toplarsan eğer aynı yerlere denk gelecektir. Ve kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.